Yayınıma hoş geldiniz. Emekliye seyyanen zam konusu. Bu konuyu tabii ki isteyenler, emekliye zam olsun diyen herkesi yayınıma bekliyoruz. Çünkü asgari ücret aldı başını yürüyecek. yirmi beş bin bandında bir asgari ücrete hazır olun. Şimdi böyle bir asgari ücret oluşunca emeklilerle ilgili maaş düzeyi ve beklentiler evet seyyanen zamla giderilecek gibi. Çünkü yüzdelik zam bu konuya meram olmayacak. Özellikle bu yapılacak zam diğer tüm maaşlar ve bunun yanında evet yüzdelik zamlar ve benzeri adımlar. Emeklilere beş bin T L'lik seyyanen zam yüzdelik zamlarının peşine yapılmalı ve böylelikle bu maaş asgari ücrete anca bu formülle yetişecek. Tekrar söylüyorum. Emekliye zam için en makul ve en yetkin formülleri sahaya sürerek aslında çözüme büyük katkı sunan yayınlarımızı tabii ki emekliye zam isteyenler izleyebilirler. Ama emekliye zam olmamasını, emekliyi gözden çıkarıp bir gün emekli olacağını unutup da emekliye zamdan rahatsız olanlar bu yayını asla izlemesinler. Çünkü beş bin T L şu an Türkiye'de bunun tek formülü. Birçok kabul olan formüllerimizin birisinin bu olmasını tabii ki talep ediyoruz. S S K ve Bağkur başta olmak üzere hükümetin yüzdelik zamla geçiştiremeyeceği ve tolere edemeyeceği bir zam, beş bin T L zam olması gerekiyor. Rahatsız olanlar var. Bunu yorumlarda ve mesajlarda görüyoruz yayınlarımızın altında. Ama inadına emekliye bu zammı çalışma yapan bürokratların da görmesini sağlayacak şekilde yapıyoruz. Çok da güzel kırmızı bir evet tabanın üstüne beyaz e, harfli çok da net bir rakam beş bin T L. Niye söyleyeceğim bunu? Bir, yüzde on beşlik zam zaten kaybolan o alım gücünü bile karşılamadığı için asgari ücret aldı başını gideceği için niye söylüyorum bunu? Asgari ücret yirmi beş bin T L olacak. Yüzdelik zamla on iki bin beş yüzü aşamayan emekli var. Bunun için çalışmalar başlatıldı ama burada hiç oraya buraya çekme yok. Bakın güzel bir formül ve bu formül şu anda Türkiye'de bu yayında yayınlanıyor. beş bin T L'lik bir durumu bu söylentileri güçlendirecek ve yapılan çalışmaları şevklendirecek bir formül. beş bin T L eklendiğinde yüzdelik zamma emeklimiz on yedi bin beş yüz bandını aşmış olacak diyeceksiniz. beş bin T L nereden?
beş bin T L meclisten çıkacak yasayla aldığı maaş üzerinden, kök maaş üzerinden değil. Bu tabii ki bizim için kabul edilir olmaz. Çünkü çok düşük maaş kökte kalanlar var. Ama beş bin T L on iki bin beş yüz bandı taban sayılmalı. Bu zam da taban sayılmalı. beş bin T L verilirken taban sayılmalı. Yani bu seyyanen olduğu için maaş olarak, yani bir nevi ana maaşın omurgası olarak görmemeli. Çok kolay değil mi? Bakın, maaşın ana omurgasına dokunmuyorsalar ben ara çözümü bulduk. beş bin T L'lik seyyanen zamla asgari ücretle aradaki farkı kapatamasa da uçurumları önleyeceğiz. Ve bu büyük çağrı ses getirecektir. Bu büyük talep ses getirecektir. Bu yayını beğenin. Emekliye zam isteyenler, emeklinin halini anlayıp onun nelere ihtiyacı olduğunu anlayanlar, damdan düşeni damdan düşen anlar misali bu yayını beğensinler ve tüm sevdikleriyle paylaşsınlar. Çünkü çözüm önereceğiz. Öyle ah vah, öyle e, feryadı figan olmayacak bu yayınlarda. Tabii ki mantıklı, bütçenin de el verdiği şekilde ve bütçenin de tabii ki tolere edebileceği bir şekilde olacak. Emeklilere beş bin T L seyyanen zam böyle güzel bir adım değerli izleyenlerim. Emeklilerin bundan sonraki süreçte yapacağı her adım tabii ki hepimiz için büyük bir kuvvet. Emekli, S S K'lısı ve Bağkurlusu hepsi büyük bir beklenti içerisinde. Emeklilerden özellikle beklentimiz bundan sonraki süreçte özellikle bu zamları aldıktan sonra bile sosyal medyadan ve tabii ki özellikle en büyük seslerini getireceği buralardan haklarını aramaları ve çağrılarımıza kulak vermeleri. Şimdi beş bin T L'yi tekrar ne yapıyoruz? Masaya yatırıyoruz. Şartlar: kök maaşın üzerine beş bin T L değil, verilen en düşük maaş üzerinden beş bin T L seyyanen yansıtılmalı. Kök maaş unsuruyla karıştırılmadan. Biz bunu niye diyoruz? Birçok maaş beş bini hissetmez o zaman. Biz enflasyonla mücadelede emeklinin çok daha iyi şartlarda olması ve bu ek kazanımlarla maaşını hissedilir bir seviyeye getirmesini sağlamak zorundayız. Bankalarla ilgili kamu bankalarının önüne çekebileceği, şimdiye kadar aslında yapmaları gereken gecikmiş bir adımı yapmalarını bekliyoruz. otuz bin T L ve kırk bin T L civarında gecikmiş de olsa emeklilere maaş, e, promosyonu başlatmak durumundalar. yüzde on beşlik bir enflasyon, yüzde on altılık toplam bir enflasyon çıkacak karşımıza.
Ne olacak bu enflasyon? Emeklinin hangi yarasına merhem olacak? Tamam, taban maaşı on iki bin beş yüze çıkardın. Diğer maaşları yüzde on beş yaptığında bu emekli bunu kaldıramayacak. O zaman ne çözümü olacak? Kök maaşla kafamızı bulandırmadan, kök maaşla uğraşmadan, kök maaş olayıyla iyice bunalmadan alın size altın ve hissedilen sahada uygulanan formül. Yetkililerimize, çalışma yapan bürokratlarımıza buradan mükemmel bir çağrı yapıyoruz. Hiç öyle matematiğine girmeyin bu işin. Düz hesabı yapın. beş bin T L verin ayrıyeten. yüzde on beşlik zamma kimsenin itirazı yok. Yap ama seyyanen olduğu zaman yok. Seyyanen olmadığı zaman o zam değil tabii ki, e, sadece ve sadece ufak bir artış sayılır. Emeklilere beş bin T L'lik bu adım şu anda Türkiye'de elle tutulur ve en hızlı yapılması gereken bir adımdır. Kök maaş olayına takılmıyor. Bakın hızlı çözümün güzelliği burada. Kök maaş olayına takılmıyor. Emekliye maaş bütünlüğüne bir artış sağlıyor. Yani bu çok güzel bir adım. beş bin T L seyyanen zammın söylentilerini güçlendirmek ve artık seyyanenin ne kadar zorunlu olduğunu tüm Türkiye'ye haykıracağız. Asgari ücretin aldığımız duyumlar yirmi beş bin bandında olacak. yirmi beş bin, bir yıl arttırmayacaklarmış. yirmi beş bin dolaylarında bir asgari ücret çıkacak karşımıza. O zaman emekliler beş bin T L'lik seyyanen zam artı yüzde on beş için ne düşünüyorsunuz? Tabii ki yayının altına özellikle bunları yazmanızı istiyoruz. Neler düşünüyorsunuz? Bu bir çözüm değil mi? Bu bir ara çözüm değil mi? Yapılan çalışmalara bir ışık tutmak ve o, bu formülü onlarla da paylaşacağız. Bakanlıkta ilgili daireleri arayarak bu konuyla ilgili çözümün ne kadar güzel, kök maaşa takılmadan maaşı toparlayacağından bahsedeceğiz. Sayın Cumhurbaşkanımızın hazinemizde en yüksek seviyeye ulaştık swaplar harici açıklaması da aslında bu açıklamalarımı destekler mahiyetinde. Yani kasada para var. E varsa halka olsun o zaman. Kasada para var. En ihtiyacı olandan başlansın o zaman. Şimdi, hemen şimdi başlansın diyoruz. Hepinize sağlık, esenlik ve güzellikler dilerim. Türkiye'de tüm emeklilerin yüzünü güldürecek bu yayını tüm sevdiğiniz emeklilerle paylaşın. Hepinize saygılar ve sevgiler. Hoşça kalın.